Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hiranur Ayçiçek. Ben şu an videonun ortasından geliyorum. Bu videonun açılışı olmadığını hatırladığım için böyle size bir selam verip öyle devam etmenizi istedim. Videonun başından da aslında eminim ki anlamışsınızdır ama ben birazcık açıklayayım. Bu video birazcık böyle hayat düzenleme günlükleri gibi bir şey. Tam olarak anlamlandırabilirsem. Zamanımızı verimli kullanmak, zamanımızın değerini bilmek, kendimizi geliştirmek ya da kendimizi iyi hissettirmek için yaptığımız bazı şeyler var. Ben de bunları paylaştım. Benim yaptıklarımı paylaştım. Eğer evde böyle çok fazla sıkılıyorsanız, işte sosyal medyaya bakıp sadece yatıyorsanız, yapacak hiçbir şey bulamıyorsanız onun için böyle bir video hazırlamak istedim. Belki size bir fikir olur. Ben neler yapıyorum, neler yapmaya çalışıyorum. Çünkü aslında ben de onlardan biriyim. Sürekli yatan, bundan şikayet eden, sıkıldığından şikayet eden bir insanım. Ama gerçekten zamanımı böyle çok fazla boş harcadığımı hissettiğim için birazcık kendim için bir şeyler yapmak istedim. O yüzden hemen şimdi sen de kalk ve videoyu izlemeye devam et. Özellikle sosyal medya bildiğiniz böyle bataklık olduğu için sizi içine çekiyor. Aynı zamanda bu yatak da sizi sürekli içine çekiyor. Sürekli uyumak istiyorsunuzdur belki. Sürekli işte Instagram'da insanlar ne yapmış onlara bakıyorsunuzdur ki Instagram'da biliyorum, <laughs> biliyorum. Her hayat böyle çok güzelmiş gibi geliyor. Herkes böyle çok eğleniyormuş gibi, tatildeymiş gibi geliyor. Ama eminim ki o sosyal medyada gördüğümüz insanlar da kötü dönemler yaşıyordur kendi içinde. Belki ben de burada çok böyle mutlu gözüküyorumdur, bilmiyorum. Aslında tam olarak bunu yansıtmak da istemiyorum. on sekiz yaşından öğrendiğim on sekiz şeyde de o videoda da bahsediyordum. Bu aralar çok fazla psikolojik <laughs> sorunlarımın olduğunu, kendimde olmadığımı, kötü hissettiğim kendimi. Bunlardan bahsediyordum. O yüzden birazcık ben de böyle ayağa kalkmak istedim. Hem böyle video amacıyla da ben de bir şeyler yapmış oluyorum. Bunları alışkanlık haline getiriyorum falan filan. İyi oluyor yani. Belki siz de benimle yapmayı denersiniz ve size de iyi hissettirir. Çünkü az sonra izleyeceğiniz şeyler her biri bana ayrı ayrı iyi hissettiriyor kendimi. En azından böyle zamanımı yatarak geçirmiyorum sadece ya da telefonda geçirmiyorum. O yüzden bir şeyler yapmak bile gerçekten bir insana çok şey hissettiriyor. <laughs> Uzun zaman önce başladığım ve sınav döneminde olduğum için yarım bıraktığım bir kitap vardı, İyi Hissetmek. Ve ben dün buna yeniden başladım. Yani kaldığım yerden devam ettim ve kaldığım yerden devam ettiğim kısımda da hiçbir şey yapamazlık, bunu nasıl yenmeli bölümüm vardı. Tam gerçekten günümün sorunuydu. Videonun ana konusu zaten hiçbir şey yapmamazlık olduğu için, bir şey yapmak, zamanı iyi kullandırmak olduğu için zaten ana konusu da başta da dediğim gibi hayat düzenleme günlükleri gibi bir şey. O yüzden Şimdi ben dün burada okuduğum kısımdan bir şeyler paylaşmak istiyorum sizinle. Hiçbir şey yapmamazlık ya da yapmama isteği sizi etkilediği kadar eminim ki çevrenizde etkiliyordur ve duymuşsunuzdur illa hani niye bu kadar depresifsin ki sen depresif olmayı istiyorsun tarzında falan filan, yoksa kendini toparlardın, kendini toparla falan tarzında çok bilmişçe cümleler bunlar. Ama içinde bulduğumuz bu hapishane mi diyeyim bilmiyorum. Gerçekten ne zaman çıkacağımız asla belli olmuyor. Bazen çok kısa sürüyor. Bazen günler, bazen haftalar sürebiliyor. Hatta yıllar da sürebiliyormuş. Çünkü buradan <laughs> bunu da öğrendim. Dün gerçekten bu kitabı okurken dedim benim böyle video çekmem gerekiyor. Bu sabah da direkt videoda başladım. Ve günüm şu şekildeydi. Bu kitapta dün okurken bana böyle bir kısım ayırdı. Bana böyle bir şey yaptırttı yani günümü planlattırdı ve az sonra da hangilerini yaptım, hangilerini yapmadım. Onlara bir bakacağım ve kendime puan vereceğim. Böyle bu kitap bana böyle bir adım attırdı. on sekiz yaşımdan öğrendiğim on sekiz şeyde bahsetmiştim. Adım atmazsanız yerine sayarsınız diye. Bu kitap bana bir adım attırdı. Umarım ben de bu videoyla size bir adım attırırım ve ayağa kalkarsınız, zamanınızı kullanırsınız, kendinizi geliştirmek, kendinizi daha da iyi hissettirmek için bir şeyler yapmak istersiniz. Belki bu kitabı da böyle gösteriyorum. Çok fazla önerdiğim bir kitap. Bakın daha sadece yüz on dördüncü sayfadayım ve kitap altı yüz otuz iki sayfa. Ama gerçekten çok iyi gelecek bir kitap olduğunu inanıyorum. Çünkü bana okuduğum ilk andan beri her yönüyle çok fazla iyi geldi ki bu kitap hakkında şey duymuştum. Eğer psikoloğa gitmeye imkanınız yoksa maddi durum ya da farklı sebeplerden dolayı direkt bu kitabı alın ve okuyun diyorlar. Ben de dediğim gibi sınav senesi olduğu için almıştım ama çok fazla okuyamamıştım. Şimdi de devam ediyorum zaten. Böyle bunu size önermek istedim. Zaten gerçekten bir psikoloğun yazdığı bir kitap. O yüzden kendi hastalarında yaşadığı şeyler de var. Ee, size böyle etkinlik yaptırdığı yerler de var. İşte ölçekler, testler vesaire vesaire bir sürü şey var. Artık videoya geçebilirsiniz. Umarım çok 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 keyifli izlersiniz. Çünkü ben gerçekten çekerken videoyu çok zevk aldım. Umarım size de bir adım attırabilirim. Ve umarım ben de bu video aracılığıyla bu aktivitelere, rutinlere devam ederim. Hayatımı düzenlerim. Ben günlerimin nasıl geçtiğini tek kelimelerle özetleyip bunu renklerle eşleştiriyorum ve sonra günün sonunda onları boyuyorum ve bu şekilde tabloya bakmak günlerimin nasıl geçtiğini anlamlandırmam için bana çok iyi geliyor. Yıllar önce kendime kazandırdığım ve sınav senemde de bana en büyük katkılardan biri de ajanda tutmaktı. Ve ben ders çalışırken böyle renkli kağıtlar da kullanıyorum ve şimdi bu dönemde de boş olduğum için kendimi dil geliştirmeye verdim.
Eğer herhangi bir sağlık sorununuz yoksa sadece güzellik algısına uymak adına lütfen yemenizden ve içmenizden kısmayın. Çünkü kilo dediğimiz şey gerçekten alınabilen ve verilebilen bir şey. Bunun için kendinizi üzmeye ve kısıtlamaya hiç gerek yok. Şarkı söylemek için sesinizin güzel olmasına gerek yok. Makyaj yapmayın ya da makyaj yapın. Hiç fark etmez. Siz kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız hep o şekilde kalın. Önemli olan başkalarının sizi nasıl güzel bulduğu değil, sizin kendinizi nasıl güzel bulduğunuz. O yüzden kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız, nasıl güzel buluyorsanız, sizin için güzel neyse, çünkü güzel de çok kavram olarak değişebilen bir şey. Herkesin zevki çok farklı olduğu için değişir kişiye göre. O yüzden her zaman siz kendiniz olun. Siz zaten her halinizle çok güzelsiniz. Yeter ki kendinizi benimseyin ve kabullenin. Dışarı çıkıp insanların arasına karışıp sosyalleşmek de sizin tercihinizdir. Yalnız kalıp kafanızı dinlemek de sizin tercihinizdir. Siz ne zaman ne hissediyorsanız ona göre yapın. Film izleyin, günlük yazın. Gün içinde hiçbir şey yapmamış olsanız bile illaki yazacak bir şeyleriniz vardır. Olmadı, ne hissettiğinizi yazarsınız. Kitap okuyun, ne okuduğunuzun hiçbir önemi yok. Hoşunuza giden herhangi bir kitap olabilir. Ve belki en önemlilerinden biri de budur. Lütfen kendinize bakın, bakımlarınızı aksatmayın.
Belki üşenerek yaptığınız o bakımlar günün sonunda inanın ki size çok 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 iyi hissettirecek.
Hira Hanım, alışveriş nasıl gidiyor? Alışveriş pahalı gidiyor. Her şey çok pahalı. Dört tane peynir beş yüz, beş yüz lira oldu öğrendim.
Mutfağa girin ve canınızın istediği o şeyi siz kendinize yapın. Burada hemen araya girmek istiyorum. Normalde tabii ki de beyaz sarısından çok güzel bir şekilde ayırırım. Ama sırf çektim diye ayıramadım. Burada size isyan ediyorum. Çekmediğim zaman da çok güzel bir şekilde ayırdım. Burada da kanıtlamaya çalışıyorum.
Görselliğin gücünü kullanarak zihninizi rahatlatabileceğiniz bir egzersiz yapacağız. Bunun için rahat bir yere geçin. İster uzanın, ister oturun. Gözlerinizi kapatın. Gözlerimi kapatıyorum.